Bu araçtan şu anda Türkiye'de 3 tane var. Birisi hurdacıda, hurdaya ayrılmıştır. Bir diğeri Afyon'da bir arkadaşımızda ama dökük bir vaziyette, trafiğe çıkacak konumda değil. Hatta yedek parça için almayı düşünüyorum onu buna. Aktif olarak her şeysi tam. Ve geçen de Adana'ya gittim geldiğim full bir araç. Bu görmüş olduğunuz araç Türkiye'de tek yollarda aktif olan 1975 Ford Gran Torino artı Segure, İngilizce efendi anlamına gelir. Bunun bir de boğhamı vardır, bu Segure olanı. 8 silindir, 460 motor ya da bir deyişle 7143 motor var burada. Klimalı, hidrolik, full bir araçtır. Bu araç 1975'te Amerika'nın zengin ailelerine piknik amaçlı yapılmıştır. Ön camı, arka camı otomatik, kliması var. Biz bunu sıfırdan yeniden dizayn ettik aslına uygun. İçlerini normal bildiğimiz halı, koltuklar ve tavan kadife olmak üzere granaj ve nikelajını sıfırdan yaptık. Ayrı bir özelliği vardır. Görmüş olduğunuz kapak iki fonksiyonda açılıyor ve içeride bagajın altında ayrıca pikniğe giderken çocuklarımız da rahat izlesin diye artı iki koltuk dizayn edilmiş buraya orijinalde. Bu da çocuk koltuğudur. Bunlar çok az araçta görebileceğiniz özellikler. Çift kişilik yatak oluşacak şekilde ben ön tarafta size kapatayım buradan. Böyle bir hazneye sahip bir araç hemen hemen pek görülmez.
İki kişilik yatak oluyor.
Çıkmaz yani. Bu bagaj öbür fonksiyonu da açılıyor. Evet. Gel. Valla bu sevda aslında çok küçük yaşta, yani aklıma ermediği yaşta başladı diyebilirim. Rahmetli amcamın 1968'lerde falan, ben 4-5 yaşındayken bir 64 Impala'sı vardı.
Beni sol tarafa bindirdiler de yer yok şoförün yanına. Ben de camdan bakacağım diye debriyaj pedalının üstüne çıkmışım. Dışarı göreceğim ya, küçüğüm ufak. Amcam başladı sokudan diyor. Lan bu arabaya ne oldu gitmiyor ya. Lan beni gör. Lan in lan Yezid oradan, ne işin var debriyajın üstünde dedi, biliyor musun? Demek ki oradan kaldı. Askerden sonra da arabamı aldım. İlk arabam 1986'da. O gün bugündür Rabbime şükür bu hastalığı atamıyorum artık. Mutluyum ama seviyorum. Aslında bu bir merak olarak başlar. Sevda olarak başlar ama hastalığa dönüşür. Fakat bizler tedavi olmuş hastalarız. Diğerleri hasta olarak kalırlar. Onlar kronik sorun yaşarlar. Hep işlerinde uhdedir, ulaşamazlar. Biz hasta değiliz. Bizimki artık hastalığı tedavi olmuş sağlıklı insanlarız. Klasik araba ayrı bir şeydir yani. Tarif edilmez. Yaşanır. Karosörcüsüyüz biz. 8 otomatik hidrolik Impala. Çok nadide bulunanlardır. Yani 4 kapı direksiz demek direği olmayan camlar açıldığı zaman. 16 tane devlet gezdim.
Yani.
Ben Avrupa tarafında Yunanistan'dan Bulgaristan'a kadar gittim. Daha öteye geçmedim. Daha çok uzak doğu ülkeleri, Rus ve Türkiye Cumhuriyetleri, Çin'e kadar gittim. Bugün normal piyasada zaten 1000 lira altında bir araç yok. 1000 lira 1500 lira arasında ve bu geçen sene 1500 verdiler bana, vermedim. Niye 2000 istiyorum? Emsal yok. Mukayese şansın yok. Şimdi dışarıda araba var mesela 64 Impala. Ben ne istiyorum? Misal olsun 500 milyar. Sen de diyorsun ki abi çok ya. Ahmet de 400 liraya var gider alırım. Tamam abi, saygı duyarım. Yok böyle bir şansın. Alırsan bu para. Almazsan bu arabadan da başka yok. Yani müzelik bir araba, orijinal bir araba ve özel bir bakım gördü.
Yok, hak ediyor. Hak ediyor, hak ediyor.
Şu anda yani hiçbir masraf yok. Bakın Adana'ya gittim geldim. Adana, Mersin dolaştım geldim. Israrla söylüyorum. Almanya'ya düşenime gidelim. Rahat da gider gelir bir araba yani. O kadar randıman.
Evet.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hayırlı. Sağ olasın.
24 saat başımın tacısınız. Sıkıntı yok.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Çok sağ ol Muammer abi. Eyvallah.
Rica ederim abiciğim.
Görüşürüz. Sağ olasın.